Tüm Türkiye'de Sayın İçişleri Bakanımızın öncülüğünde bütün illerimizde, bütün yerleşim yerlerinde bu konuda hem bir farkındalığı oluşturmak, bu konudaki kararlılığımızı göstermek için toplu bir uygulama yapılmakta. Şu an ilimizin de birçok noktasında arkadaşlarımız bu uygulamayı yapmakta. Biz de İl Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma Komutanımızla birlikte en eski liselerimizden olan Atatürk Lisesi'nin önündeki geçitte buna vurgu yapmak için yaya geçidinde kırmızı çizgimizi çektik ve inşallah trafikte çalışan arkadaşlarımız, zabıtamız bu konudaki duyarlılığını devam ettirecekler. Vatandaşımız da bu konuda daha bilinçli davranacağına inanıyoruz ve siz basın mensuplarında da bu konuda destek bekliyoruz. Buna hep birlikte sahip çıkacağız. Çağdaş ülkelerin çoğunda bu uygulama vardı. Bu uygulama artık bizde de var. Yaya geçitlerinde artık öncelik yaya aittir. Kırmızı çizgimizi çektik ve siz sürücülerden de buna riayet edilmesini ve çevrenizde de bu konuda bir farkındalık yaratmanızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi kırmızı düdüğün mantığını da biliyor musun?
Aslında beyaz araba geçerken çalması lazım.
Kırmızı düdük. Niye kırmızı düdük çalıyoruz?
Merak et böyle.
Geçen gün bu yoldan geçerken az kalsın araba beni eziyordu. Ve bu çizgi geldi, çok faydalı olacağını düşünüyorum. Arabaların duracağını düşünüyorum. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Artık korkmadan geçebileceğimi düşünüyorum. Bu kırmızı çizgi uygulamasının her yerde olmasını istiyorum. Tüm okullarda, yani böyle yollarda olmasını istiyorum. Yapılsın bence, faydalı. Bu şekilde yaya kazalarının önüne de geçilmiş oluyor. Yaralanmalar olmaz. Sürücüler artık bundan dolayı bilinçli davranacağını düşünüyorum. Lütfen sesimizi duyun. Kırmızı çizgiyi gördüğünüzde durun.
Merak et böyle.